başkan ifade ediyorlar. Yıl sonuna kadar bu sayı dörde çıkacak ve hızla artacak. Türkiye'de bütün CHP'li belediyelerde gücü yeten bütün büyük şehirlerde ve güçlü il ve ilçe belediyelerinde bu hizmet ortaklaşacak. Önümüzdeki günlerde tabelasıyla ismiyle tek tipleştirilecek, bu noktada büyük ihtimalle kent lokantası isminde hepsinde birleşeceğiz ama o güne kadar semt lokantası adıyla da burada çok önemli bir katkı fayda sağlayacak olan bu lokantadan gelip karnını doyuracak olanlara şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hali vakti yerinde olanlara şu çağrıda bulunuyoruz. Bu lokantalara mutlaka askıda yemek uygulası uygulamasını da getiriyoruz. Yani 400 lira cebinde buna katkı sağlayabilecek parası olan birisi gelip bu lokantaya 400 lira ödeyip parası olmayan 10 kişiye ya da 10 öğrenciye kendi tarif edebilir. 10 kadına, 10 öğrenciye, 10 yoksula buradan gelip Ücretsiz yemek yeme imkanı da yaratabilirler. Bu dayanışma içinde herkese çağrıda bulunuyorum. Bu iyi örneklerin artmasını ümit ediyorum. Üç gündür Bursa'dayım. Çok yüksek oylarla seçilen bütün belediye başkanlarımızın ilk yüz günlük icraatları sonucunda halkta büyük teveccüh uyandırdıklarını gördüm. Bursa'da bir tane Niye CHP'ye oy verdim, pişmanım diyen görmedim. Ama sizin gibi helal olsun, hakkımı, oyumu helal ediyorum diyenleri gördüm. 3 gündür Bursa'da. Size hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkçı belediyeciliğe devam edeceğiz. Şeffaf, israftan uzak, hizmet odaklı. Halk odaklı belediyeciliğe devam edeceğiz. Belediyecilikte destan yazmaya, belediyecilikte tarih yazmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin mahkus tarihini değiştirmeye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmaya yürüyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.

সব্লাসকো <muchas> Yeah. <laughs> ファンの皆さん